Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft mod tanıtımı yapıyoruz. Benim adım Eren. Bundan sonra size Eren Oyunda adlı kanalıma video çekeceğim. Şöyle tam ekran yapalım size, yok. Tam ekran yapmayalım. O zaman videonun zamanını göremeyiz. Videonun zamanı da önemlidir arkadaşlar. Şöyle görüyoruz. Şimdi sizlere bir mod tanıtımı sunmak istiyorum. Şöyle bir harita kuralım ve göstereyim. Şöyle dümdüz olsun, çimen yapalım. Sandık kapalı olsun, yapıları açık yapalım. Hileler izin var, açık, tamam. Şimdi yaratıyoruz dünyamızı. Şimdi dünyamızı oluşturduk. Size bir modu göstereyim. Modun adı Animal Bikes Mod. Bu modda bir sürü hayvan var. Onları sürebiliyorum. Mesela size sırayla göstereyim. Dur şunları envanterime koyayım. Evet. Şimdi diğerlerini alalım. Bunları da envanterimize koyalım. Son kalanları da göstereyim şöyle. Gelin bunları da koyalım. Şimdi sırayla başlıyoruz. İşte bu inek yok. Büyüğünü alalım. İneği şöyle binin. İnek hızlı koşuyor gibi geliyor ama biz buna sıradan inek falan diyebiliyoruz. Bazılarının aslında bunların içinden bir şey çıkmıyor. Animal Bikes modda böyle falan şeylere biniliyor. Şimdi ineğimizi gösterdik. Pig yani domuz. Domuz çok hızlı koşuyor. Bir kere V'ye basın kendisi gidiyor ama siz bastığınızda çok hızlı koşuyor. Woo! Domuz güzeldi. Şöyle alalım onu. Spider. Onun bir özelliği var. Şöyle yaptıklarımızı koyalım ve bir tane toprak alalım. Ha, şöyle. Ha, şöyle oynuyordu. Ha. Spider'ın bir özelliği var.
Şöyle bir ev yapalım. Ev gibi bir şey. Spider çok iyi aslında. Şöyle bir tane örümcek koyalım. Ay dikkat edin. Örümceğin özelliği şu. Örümcek buraya tırmanabilir. Tabii benim kafam sıkıştı ya. Şunları kır. Kır kır. Ev gibi bir şey olmadı. Şöyle Spider V'ye basınca kendisi çıkıyor. Siz hua hua. İşte bunun özelliği var. Koyun. Koyun da normal bir şey ya. Koyun da normal yani. Sıradan bildiğimiz koyun. Ama hızlı koşuyor gibi geliyor ama biz buna yine de normal koyun diyebiliriz. Koyunun da bir rengi olabiliyor yani. Ha şöyle. Aa, tavuk. Tavuğun da özelliği vardır. Mesela dur. Şöyle bir tane çimen yapalım. Çıkalım, çıkaralım. Tavuğumuzu burada yapmayalım. Bir dakika. Yukarıda. Ha, binelim. Bakın tavuk kendisi çuvalca biniyor. Hatta hiç canı gitmeden. O tavuğun da özelliği bu, tavuk hızlı koşmuyor yine de. Ben hızlı koşamadım. Tabii. Tek video çekmek canımızı sıkabiliyor yani. Şöyle. Tamam. Ve Wolf Bike. Bunun ne yaptığını bilmiyorum ama bu normal koşuyor yani. Normal kurtlar değil ama. Ne yapıyor bu ya? Atma beni. Ya kurt aç olduğu için falan bu da koyun öldürebiliyor. Ama bezdirebilir yani. Hiç koyun olmaması lazım. Squid Bike. Burada hiç iyi gitmez. Squid'in ne yaptığını hemen göstereyim. Hemen şöyle bir su dolduralım. Arkadaşlar video sırasında böyle yapmak olmaz. Ama ben size nasıl onların ne yaptığını göstermek için bunları yapıyorum. Hazırlıklı olmadım da. Hazırlıklı olsaydım size daha kolay sunmak için elimden geleni yapardım. Şimdi başlayalım. Squid'i suyun içine koyduk ve bindik. Squid'le suyun içinde gezersiniz. Ama burası o kadar küçük ki. Bakın Squid suyun içinde nasıl gidiyor. Space'e basarak suya dalıyoruz. Woo! Ama Squid burada hiç eğlenceli olmaz. Bence olduğu yerde hiç güzel değil. Şu an burası kötü o. Aslında kocaman bir havuz yaparak sizi eğlendirmek için elimden geleni yaparım. Ve Creeper. Size bunlar normal Creeper'lar, size Lagman'ini gösterebilirim. Lagman derler ona.
Lagmin. İşte bu Lagmin arkadaşlar. Ama Lagmin'in ne yaptığını bilmiyorum. Galiba çok hızlı koşuyor diyor normal Creeper'lardan. Onu bilmiyorum. Ama işte Lagmin özelmiş. Lagmin'in etrafı parlıyor ya. Öyle. İşte Lagmin de böyle. Normal Creeper'da bir gezi yapalım mı? Tamam. Normal Creeper yani aynı koşuyorlar. Woohoo! Yeah! Yeah! Ay kırdım. Her neyse. İşte bu da Lagmin. Ay gel buraya. Ve Pony Bike. Bunlar uçamayanlar. Uçamayanlar arkasından bakın ne çıkıyor. Kuyruğundan çıkıyor bu sihirli gibi şeylerden çıkarıyor falan. Uçanı da var. Size uçanını da göstermemi ister misiniz? Tamam hadi göstereyim. Uçanların normalde kanatları vardır. Şimdi aslında survival'da da uçabiliriz. Bakın pony böyle uçuyor, uçuyor, uçuyor. Böyle siz normal bırakınca kendisi ayaklarını yere indiriyor daha sonra. Bunun arkasından bir şey çıkmıyor çünkü bu uçuyor. Uçanın arkasından bir şey uçarken de çıkmıyor. İşte pony de güzel ya. Pony'nin renkleri güzel oluyor. Aynı My Little Pony gibi. My Little Pony. Hani minika çocuklar veren var mı? Bu tamam. Üsttekiler hazır. Üsttekiler bitti. Ve sıra Enderbike'da. Enderbike ne yapıyor? Tuttuğunuz yere ışınlanıyor. Ay, ışınlandı mı? Dur şu hayvan boşunmuş. Işınlanamıyoruz. Ha, biz nereye ışınlarsa oraya ışınlıyor ya. Ay geriye ışınladı. Ya Enderman de zormuş ama arkadaşlar yani. Zor kontrol edilen bir şey olabiliyor. Dragon Bike. Aa, bu ilk küçüğü, size büyüğünü göstereyim. Daha da büyüğü. Ya bir büyük çıkmadı ya. Bu büyük değil. Büyük çıksa da daha güzel olur. İşte büyük. Bakın Ender. Bakın Ender Dragon. Biniyoruz. Ender Dragon çok iyi uçuyor. Görüyor musunuz? Kartallar yukarıda süzülen kartal gibi. Veya yukarıda uçan ejderha. Zaten bu da bir Ender ejderhası olduğu için uçuyor. Yürüyüşüne bak, pati atıyor hep. Bakın pati. Pati atıyor.
Uçtuğunuz zaman da Space'e basıyorsunuz, uçuyor zaten. İşte inelim. Hadi. Ender Dragon da böyle bir şey arkadaşlar. Size Notch'u göstereyim. Notch. Notch böyle küçücük. Notch'un kafası. Atma atma. O Notch'un kafası Space'e basınca elma bırakıyor bakın. Push bir de Pokemon gibi ya. Ya da Pac-Man. Evet, Pac-Man. Aa, niye dalıyor ki? Ben bir şey mi yaptım ya? Ha, vurunca da büyümeye başlıyor. Önceden benim boyumda değildi, küçücüktü ama bakın boyuma gelmiş. Ama vurmak da olmaz. Küçül. Aa, koyulmuyor çünkü çoktan vuruldu, ölecek. Ya yeter ama ha. Her neyse. Notch da zorluymuş ya. Siz zor demeyebilirsiniz ama sonra Rengeyi'nde. Rengeyi uçabiliyor arkadaşlar. Rengeyi. Şimdi şöyle rengeğine binelim. Bakın. Rengeyin arkasında hem de uçarken kar çıkıyor. Mesela Noel Baba şey skinini yani karakterini kullanarak bunun üstünde uçarak herkese hediye atabilirsiniz. Mesela elmas atarsınız yukarıdan. Mesela videolarınızda kullanabilirsiniz bu modu. Güzel bir mod. Rengeyi de güzel. Evet. Bu halde de rengiydi. Snow Golem. Snow Golem'ın ne yaptığını size göstereyim. Kar topu atıyor. Şimdi kar atalım. Ben nereye bakarsam oraya atar. E neden hep yukarı atıyor ki ya? Bu hayvanı öldürmek istiyorum. Uhu, Snow Golem da böyle kar topu atıyor. Eğlencelerinizde kullanırsınız. Uhu! Biu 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 biu. Aa, yine yukarı atmaya başladı. Ben oraya bakmıyorum ama. Neyse. Uhu! Öl! Uhu! Heh. Snow Golem. Ay gel gel. Gel koyayım seni. Snow Golem böyle. Ghast. Aa, Ghast buraya koyulmuyor. Bir dakika, bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir videoyu dur. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Ve bunu öğrendim. Ghast ancak Nether'da oluşur. Hadi Nether'a girelim. Hadi.
Nether'a koyunca zaten Nether'da doğuyormuş, yani uçuyormuş. O yüzden Nether'da yapalım. Hadi bakalım Ghast Bike. Ha durun, dünya gelmedi. İşte dünyamızdayız. İşte Ghast böyle. Ay Ghast gitme. Ha, Ghast'ımıza bindik. Uy, çok kasıyor. Kaç FPS var ya. İşte. Uhu, görüyorsunuz Ghast böyle. Mesela nedir? Ay. Mesela şeyde. Ay. Mesela Nether'da kayboldunuz. Creative'e geçmeden bir Ghast Bike bulun yani. Sandıklarda falan varsa Ghast Bike'ı alın. Burada benim uçun göklerde. Ghast Bike'ımızı da tamamladık arkadaşlar. Böylece Ghast Bike'ı da öğrendik. Iron Golem. Iron Golem. Yaptığımız koyun, normal bir koyun koyalım mı? Evet. Kurt koyalım. Kurt daha iyi. Şimdi Iron Golem'la bu sırayla kurtları öldürebilir miyim arkadaşlar? Hadi bakalım. Iron Golem. Iron Golem Space'e basınca kurtlara vuruyor. İşte Space'e basınca her hayvana vurabilirsiniz. Mesela insanları arkasından trolleyebilirsiniz. Ama tabii görünmez iksiri kullanarak gelirsiniz adamın yüzüne. <laughs> Adam sizi Iron Golem sanar ve kaçmaya başlar. Siz onu kovalamayı bırakmasınız demiştir. İşte gösterdiğim gibi kurtları böyle dövdüm. Space'e basarak. Pot. Pot. Arkadaşlar Iron Golem'da böyle bir şey. Ay, Iron Golem'u attım. Her neyse. Özür borçluyum. Şaka, ne özürü. Her neyse. Bunny Bike. Tavşan. Zıplayalım. Bakın yumurta bırakıyor. Biu. Uhu. TNT bıraktı. Aa, tavşanın bu özelliğini neden unutmuşum? Çok unutmuşum ben bunu. Tavşan arkasından da şeyi de bırakabiliyor. Ha, TNT bırakabiliyor. Her neyse. Şimdi Dino Bike. Dino. Dino'nun özelliğini bilmiyorum. Ancak böyle koşmak. Bat. <laughs> Süper. Uçanı da var. Ay, uçanını göstereyim. İşte. Dino'nun uçanı böyle.
Uhu. Woo! Süper bir şey. Al. Düştük. Tamam. İşte bu kadar. Tamam. Sıra bunlarda. Sıra bunlarda. Unutmadım. <laughs> Wither Bike. Wither. Durun time. Set day. Bir sabah yapalım. Tamam. Wither'a binince bu da uçuyor ya. Wither bildiğiniz gibi uçuyor. Wither zaten uçuyor. Bir şey ateş etmiyorlar yani. Animal Bikes'ta ateş ettiklerini bilmiyorum ama uçuyorlar işte. Uçan canlılar çok iyi bize göre. Uçan canlıları ben çok sevdim. Böyle uçabiliyorsun ya. Heh, her neyse. Wither'ımızı da böyle tamamlamış olduk. Hadi bakalım. Flower. Bunun özelliğini hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Flower da uçuyor. Ama ne yaptığını bilmiyorum. Çok güzel dönüyor. Buna ben vuruyorum. Çünkü hiç güzel değil. Her neyse, gel şuraya. Koyayım seni yerine. Heh. Tamam, böyle. Cebede. Ocelot. Aa, Ocelot'un bir de yavruları oluyor. Ocelot'unuza binin. Binin. Bu arada kedi yavruları sizi takip edecek zaten. Çünkü Ocelot'un yavruları var. Yani kedinin yavrusu. Git. Creeper. Böyle ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. İşte Ocelot'u yok edince kedi yavrularıyla beraber yok olur. Heh, gitti. İşte. Slime Bike. Yuhu. Slime çok güzel. Bakın slime'la bir kere zıplayın, zıplayın, zıplayın. Gelişiyorsunuz. Yani çok yükseklere zıplıyorsunuz. Yani hiç space tuşunu bırakmayın. O zaman şey oluyor. Her zaman daha yükseğe zıplamaya başlıyor. Bakın gelişti bu benim slime'ım. Woohoo! Yeah, yeah. Her neyse süpermiş ama ha. Slime çok güzel. Woo! Oh yeah. Ezeceğim seni. Woo! Ay. Yeah. Woohoo! Yeah. Yeah. Slime de böyle. Aa, Bat Bike. Bunun da bir özelliği var. Evet, akşam yapalım. Buna binince gece görüşü veriyor. Görüyor musunuz? 10 saniyelik. Ama siz buna verdiğiniz için sonsuz olabiliyor. Bakın hiç inmemiş. O yüzden bu yarasaya bindiğimiz için sonsuz olabiliyor. İşte böyle yarasayı da görelim. Yarası aslında böyle kocaman değildir arkadaşlar. Ama binelim, kocaman olsun binelim dediler. Gitti yarasımız ha. Çünkü aldım onu. Tabii Chinese Dragon Bike.
İşte bu bike'la hayvanla demek istedim bike. Aslında buna bisiklet diyorlar. Ve bununla da uçuyorsunuz. Bu da uçuluyor. Çünkü buna dragon derler işte. Ejderha bike gibi. Evet, Ender Dragon gibi değil. Ender Dragon'un kanatları var. Bu kanatsız uçuyor. Aynı Çinlilerin kullandığı şeyler arkadaşlar. İşte. Buna vuruluyor burada. Ama ben vurmayayım. Hop. Çinlisi Dragon da bitti. Tamam. Team set nick yapalım. İşte Team set die. Aklım karıştı. Şimdi Silverfish küçük olabiliyor ama yine de çok iyi bir adil bir şey. Ses çıkarıyor ya. Aa, çıkarmıyor bunda. Sümük sesleri çıkarıyor sanmıştım ha. Çıkarmıyor. Normal ses çıkarıyor. Normal çimen sesi. Arkadaşlar bu çok güzel bir şeymiş ya. Creeper'ı öldürelim bu slime. Slime diyorum. Silverfish'le. Hani bunun yani şeyi gümüş balığı. İşte bu gümüş balığı da bitti. Şimdi bunda. Bu çok özel. Gel buraya Silver. Ha. Choco Bike. En güzel turuncusu yani. Turuncusu nerede? Aa, turuncusunu attım. Hah. İşte bu müzik çalıyor arkadaşlar. Oo, süpermiş ama. Ben tek bu müziği çalıyor diye biliyorum ama süpermiş. Ben bu müziği sevdim arkadaşlar. Siz sevdiyseniz like atabilirsiniz. Güzel bir müzik. Choco'daki harika bir müzik olmuş bu. Ama iyi ki Choco'ya müzik koymuşlar. Rahatlarlar insanlar. Oo, çok güzel. İşte arkadaşlar, videomuz burada sonu buluyor. Kanalımın adı Eren Oyunda. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz daha fazla aboneyi beklerim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki de videoları sevin. Yani güzel videolar olabiliyor ya. Artık videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.